Vural, Vural kesin bu kanala sponsorlu reklam veriyor abi. Ben söyleyeyim size. Sonra abi yok vermiyor, etmiyor falan muhabbetlerine girmeyelim, veriyor abi. Belli yani, net veriyor. Osurgan otu çok seversiniz.
Bir şey diyecektim ben ya. Lafın arası bana bir bomba geliyor.
Ne oldu ya?
Flash, flash'ı, flash'ı yetenekli kullan arkadaşlar.
Lan gerçek hayatta kör oldum, o nasıl bir şey? Kör oldum.
Hadi gel vuruşalım eski köprünün altında.
Adamlar real flash atmış.
Bu kim? Görmesin. Devamını getir.
Mehtaba karşı uzanalım eski köprünün altında.
Gerizekalı. Ben burada bu arada bunu koymaması lazımdı. Anlamadım.
Vuruşalım.
Ben vuruşalım diyorum burada. <laughs>
Kimsiniz lan?
Abi bu, bu ne bu ne sapıklık ya. Abi bu ne sapıklık ya. Allah belanı versin be kardeş. Ya ne yaptı sana o yerdeki adam, ne yaptı? Birisine mi benzettik kardeşim? Aa bitirdi bir de.
Evet, P U B G Mobile böyle bir maske göndermiş.
Al işte.
Ama P U B G Mobile bize alttan alttan inceden mesaj mı gönderiyor? Neden bunu göndermiş? Bunun daha kısası yok muymuş? Burun olarak. Burun olarak.
Bu çocuk partneri ne zaman alıyoruz ulan?
Kanka fazla yaşamaz ya bence.
Daha kısası yok muymuş da P U B G Mobile bize bunu göndermiş.
Çıtır'ın istasını sormuşsunuz ki K F C Hitbox arkadaşlar.
Birlikte oyunumuzu oynuyoruz.
Çocuğun şurada arkadaş arkadaşlık sesi neyim ya? Yemin ederim çıkasım geldi şu an. Boş ya, boş boş.
Sürekli Şöyle bir avantajı oluyor arkadaşlar.
güldür güldür.
E, aynı yere atlaya atlaya artık bölgeyi avucunuzun içi gibi öğreniyorsunuz. Yani şu an gözüm kapalı bile kullanırım.
O çocuğu eceline bırak, solda duranlar var.
Nice
solda duran var kardeşim. Şuraya basar mısın Vezir Bey? Ya Vezir senin sağ sol öğretmenin yok mu? Bak adam var diyorum orada.
Bu evde yazan yazıyı biliyor musun?
Evet.
Ne yazıyor kanka?
Gizli bizim işimiz ya Burak'cığım, sen galiba.
gel gel Tablodaki gizli yazı gel.
Hani ya nerede?
Bak şuna.
Ee?
Instagram egoist pati gördün mü?
Ay.
Ben bunu nasıl yedim ya? Yayınlardan alışkınım da videoda ilk defa
var ya.
Ay. Bu Insta, Instagram barışçı olayını çok zaman önce yaptım. Tamam mı? Kimin videosu, kimin yayınındaydım? Böyle bir turnuvada yapmıştım değil mi? Turnuvada yapmıştım. Yaptığım güne piş, artık pişman oldum bu ego sayesinde. Artık her yerde kullanıyor bunu ya. Böyle bir viral reklam yok arkadaşım. İsteyen, takip etmek isteyen eder ama unutmayın arkadaşlar. K C Hitbox edin. New'da kadar var her şey benim Instagram'ım. Hiç sıkıntı yok. Spor neyse.
Primoska gel oğlum. Öyle YouTube çekmeyle olmaz. Primoska gel.
Primoska mı gel?
YouTube çekmeyle. Primorsk mu?
<laughs>
Ha, Primorsk orası. <laughs>
Hayda. Lan loot'u yapıp bir Primorsko çıkışına gidelim mi?
Ben de anlamadım ilk başta. Aa gittiler.
Gel abi. Bitirme bitirme bitirme. Aa bunlar gerçi şey değil mi?
Ulan baydım lan dayı.
Ses var mı ses? Ne oldu atlara?
<laughs>
Senin ben ananı sikeyim oğlum.
Bir dakika. Niye, niye ağlıyorsun ki şimdi? Bir dakika. Gel dedim Primorsko geldik. Niye küfür ediyorsun?
Ananı sikeyim.
Ha?
Adam öyle ya.
Bak anca, anca küfür ediyorsun.
Çok küfür etti lan.
Başka hiçbir şey yok. Bak anca küfür edersin. Aldın eline. Ne oldu? Lobiye dönüyorsun şimdi.
Öğreniyor Bulat, yanımızda takıla takıla öğreniyor kanka.
Ne abi?
Sakin sakin.
Bu oyunun kitabını yazdım ben ya.
Bu Kıbrıs her yaptığı iş her zaman iyi olan adam gibi adam kardeşim var için seni gurur duyuyorum kardeşim. Abicim eyvallah, eski günlerimi sen bilirsin. Partiler, organizasyonlar, konserler, aman aman aman. Merih benim favori şeyimdi yani. Hem arkadaşımdı, en öndeki bütün masaları hep o kapatırdı abi. Özellikle Onur Koç konserini yaptığım zamanı hiç unutmuyorum. Fashion Club zamanı hatırlıyor musun? Orayı işletirken biz. Abi bundan çok sene önce Onur Koç konserini yapmıştım. Merih Onur hastası. Bak bayılır yani. Şu an belki çok bayıldığını düşünmüyorum. Yeni B M almıştı o zamanlar. Cabrio. Cabrio değil mi o B M? Kaçtı unuttum bak o B M'i. Bebek gibi bir B M'di. Abi yemin ediyorum herhalde ee, bir <laughs> on şişe konyak içti ya. on şişe. Bak on şişe. Bak bak unutulmaz diyor Yes Caprio. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Aradan bir saat geçti, haber aldık. Ciklos'ta bizimkinde yoluna giderken Ciklos'taydı değil. Ciklos'ta araba darmo perti çıkmış arabanın. Ama Allah'a çok şükür kendisine bir şey olmadı. Ve yani aynen malı gene yaptı, daha iyisini yaptı ondan sonra.
Allah sağlık sıhhat versin.
Ya abi, ışıldayan demir parıldar. Yo, parıldayan demir ışıldar. Çalışan demir ışıl. Neyse siktir et.
Win bu arada bootcamp.
O kitap boş muydu abi?
Ne bu?
Kitabını yazdım ben ya.
Bir dakika kaçırdım, sorry.
Ya bana güvenin abi, ben bu oyunu, bu oyunun kitabını yazdım ben ya.
Win bu arada bootcamp.
O kitap boş muydu abi?
Senin ağzına sıçayım yazıklar.
E ben arada bir Phoenix'in yaptığı esprileri anlayamıyorum yani. Geç geç kalıyorum, sorry. <laughs> Ulan, Y G çok troll var ya.
Olayın ciddiyeti kaldı.
Hepsinin olayın ya.
Bu, bu, bu kim?
Olayın ciddiyeti geldi.
Al ciddiyet, al ciddiyet kardeşim. Baştan sar sar izle. Tak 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 tak.
Sen ne kadar yaptın böyle ya?
Gene var. İbsi'ye bak. Abi İbsi'ye bak. Bak bak. İbsi'ye bak. Bak şurada İbsi'ye bakar mısın abi? İyi bak, İbsi'nin yüzüne bak. Bak bak. Böyle sıkarken böyle bir geri atılıyor bak.
Çocuk sıkma abi diyor resmen.
Bak gözünü kırpıyor. Hop hop ne oluyor?
Abicim bak. Edit dediğim bizden sorulur.
Ne yapıyorum anasını satayım ben geri zekalı.
Biraz ses açar mısın? Açtım. Ah dur. Baby shark düt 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 düt.
Lan ne yapıyorsun? Hepsi tamam.
Klavyeye basıyordu o an.
Çıkışı yok, bunu burada sıkıştırıp. <laughs> Sağda sağda.
Yerdeki bomba değil miydi? Abi Smoke Fight mıdır bu nedir? Game of Thrones'a çevirdiler. Nasıl yani?
O ne lan?
O ne lan? Gel şey var, kutu var orada. <laughs> Adam ölmedi lan. Oğlum bu ne?
Oğlum bu bayılttığım adam değil mi lan?
Adam bayıltmadı ki orada aslında. Yo yo adam bayıltmadı orada.
Ha, yaşıyordu.
Yo bayıltmadı. Belki önceden bayıltmıştır. Tamam bu orada. Ha üst solda ismi gördü ya, ondan demişti öyle.
Arkadaşlar. Evet. O arkadaşa ben hasar veriyorum abi. Ee, siz benim gibi yapmayın. Abi... Kanka A V M'si varmış, ne bileyim ya. Vallahi A V M'nin üstüne oturttular beni.
Kırmızı alan. Girmiyorum lan içeri. Meydan okuyorum kırmızı alana. Hadi bakalım. Düşmezsen var ya, düşmezsen. Çok da şey yapmayalım. Güzel temizledik. Yok,
ya, değişik bir adam ya. Değişik bir adam abi.
Gidelim
Çok değişik bir adam. Ya Cem abi ben anlayamıyorum arada bir.
Adamı, adamı gördüm şurada abi.
<laughs>
Abi ben kırmızı alana düştüm.
Olmadı seni yumruklayacağım kardeşim. Seni yumruklayacağım kardeşim. Sana yumruk atarım.
Düşürdü bu arada çocuk.
Bir canım.
Yeter ulan, geliyorum.
Apollo gene ölecek. İyi izle. Hep böyle geliyorum dediğinde lobiye gidiyor aslında. Lobiye geldiğini söylüyor.
Büyük ihtimalle uçtular.
Bu bak.
It was at this moment he knew.
He fucked up. Hep aynı hikaye.
Yeter ulan, geliyorum.
<laughs> Ya kıyamam çocuğuma be.
Uçtular.
Anlayamam çocuk ne olduğunu bile.
Sadece bornozumu almışım.
O ne lan? Evde çıkarken sadece bornozumu almışım. Güzel güzel. Mizah seviyesi güzel.
Hemen önündeki yere atlıyoruz mavi bir şeye. Buradan bakın tam köşeye geliyoruz ve buradan zıplayarak.
Köşeden atladım. Köşeden.
Ne yapıyor bu?
Köşeden atladım. Köşeden.
Gene Vural ve gene boş beleş bir olay abi. Bir, Aynen aynen birisinden izledi gene.
Bir video.
Bir ego bir bu zaten. İzleyip izleyip geliyor. Nasıl çıktı lan?
Çok kolay bir şey.
<laughs> Öpüyorum sizi. Hadi seviyorum sizi.
Tamam, görüşürüz abi.
Bak ya. Şurada öyle bir yukarıya baktı ya, öyle bir hoş olduydum. Hatırladım bak. Ben bunu yapamayacağım ya.
Abi.
Sen vur ya.
Abi.
Sen vur, sen vur. Abi abi diyor ama bu çekiyor ha, reload diyor yani. Yanlış anlamayın. Duygusallık orada bir an kalktı arkadaşlar. Arkadaşlarına bak, birincilik veriyorum arkadaşlar. Onlar da popülerlik yollasın ha.
Kardeşim ya. Kardeşim burada da popülerlik istemezsin ama ya. Millet zannedecek kıyamadı falan da popülerlik peşinde.
Bak bak çocuğun çocuğun dediğini iyi izle, bak bak o da ne diyor. Arkadaşlar onlar da popülerlik yollasın ha. Bak.
Arkadaşlar size popülerlik yollayın. Görüşürüz abi.
Çok, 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 nereye görüşürüz Ahmet Çelen? Bak aklıma geldi şimdi. Abi çocuk da çocuğa da popülerliği söyletiyorum. Oğlum bitmedi bu siz fight'ı? Ha, arabayla sıkıştırma, evet öyle manyaklar var. Bize, bize denk geldi. Öyle.
Lan gir gir gir.
Kafama giriyor. O ne lan?
Ne oluyor lan? Bu ne abi?
Hadi.
Bak.
E bu ne abi?
Hile mi bu arkadaşlar? Ne oluyor?
Bir şey diyeceğim.
Orası şey, orası şey şey. O hani görev yeri de.
Vay arkadaş.
Ama yiyor. İlk defa gördüm.
Arkadaşlar bu bug mı, hile mi? Da
Ho siktir.
Bir milyon
Siktir. Cem abi buradan izliyorsan bana popülerlik atarsan sevinirim abi.
Biraz kova kayıp olmuş herhalde ya o yüzden.
Oğlum. Bir dakika. Bir dakika dur dur.
Arkadaşlar bu bug mı, hile mi?
O vuruyor lan. Evet o vuruyor. Ben sağdan duydum sanki sesi de.
Yok yok, belki hani adam şey yapmıştır. Ee, ne görebileceği açıya geçip öyle sıkmıştır orada yani.
Ya oğlum tamam tamam ulan seninle bu video izlenilmiyor, ben anladım. Keyfi kalmıyor kanka. Hemen bir hemen orada bir boku kurtar, tamam mı? Oyunla hiç alakası yok.
Yok kardeşim orada.
Bu ne abi? Hadi buna da bir buna da açık.
Kanka, görünmez araba gelmişti bir ara.
Bu ne abi?
Bir günlüktü bu.
<laughs> Çok şey bu, hediye bu, böyle bir insanlar bilsin görünmez araba. Güzel.
Anam içine
Güzel.
Kanka böyle şeyler koyacaksın ki malzeme çıksın, anladın mı? Oyunda eğlence olsun.
Teşekkür ederim Ulan Bey. Teşekkür ederim. Bu ne oğlum?
Phoenix öldü.
Havada mıyız oğlum şu an?
Abi harbi havada gidiyoruz ya.
Aa, araba hilesini çözdük arkadaşlar, tamam.
Buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun.
O ne lan? Çakıp çakıp yani. Lan orada araba geldi arkadan.
Buyurun efendim. Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Buyurun işte, buyurun.
Ne inmedi?
O da seviyor herhalde.
Köfte arabası.
O da...
Oyundaki en mantıksız Bir abi şimdi yapacağı harekete bak.
Al. Bak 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 bak. <laughs> Çocuğu çocuğu şurada şu Paint'le yazmasını çok beğendim. Bak bak.
Bir abi şimdi yapacağı harekete bak. Köfte ekmek mi yapacaklar?
Güldür güldür. Dara.
Kardeş ne oluyor burada ya?
Ne?
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
<laughs> Çok iyiydi lan o. Osurgan otunu kesin editi o.
Ne oldu bu? Ne? Ne? Ne ya?
O evet evet. O bombayı bu bana bunu açıkla peki.
Bombayı.
Kanka.
Ne oldu o bomba?
Dışarı çıktı Değil mi?
ne? Ne?
Nasıl ya?
La oğlum kendimi öldürüyordum. Kendimi bak atıyorum ya bombayı. Sola gidiyor gitgide.
Ya. Ne oldu o bomba? Ne?
He.
Ne? Ne
Açıkla hadi buna da bir şey söyle.
Kanka bazen Erangel'da rüzgar çıkıyor, tamam mı?
Tamam.
O yüzden öyle falso olabilir ara sıra yani, çok şey yapma. Arkadaşlar Ne var koskoca Erangel ya.
Tamam. Tamam.
Bir dakika ağaca geçeyim. Dur dur dur.
Bu ne kardeşim, bunu açıkla.
Seviye üç kask kelmeti yok muydu ya?
Tam güzel bir şeyler oluyor. Hani böyle iyi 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 demeye başlıyorum ki.
Hileye vuracak.
Bir yerden çıkıp bana bak sesini vereceğim.
Ha, iyi.
Hareketi yapmaya terbiyem müsaade etmiyor size karşı. Siz anlayın. Oyun bana çıkıp bir yerden şunu diyor bak. Umarım Bir daha vereyim.
Öyle olmaz oğlum o. Gördün mü bak.
Böyle diyor dostlar.
Bu arada arkadaşlar popülerliklerinizi halen daha Böyle bir hatırlatıcı olarak size hatırlatıyorum.
Bak ses böyle gelecek. Ne oldu gene popülerlikte gene bir...
Ya,
Lan ne oldu gene, ne yaptım ben ya?
Arkadaşlar popülerliklerinizi halen daha atmadıysanız böyle bir hatırlatıcı olarak size hatırlatıyorum. Atmayı unutmayın. Videoyu izledikten... Lan bir sus!
<laughs> Oyunda kavga etmişim.
اي حد سعودي مصري خرواني اي حد.
Büyü abi.
Büyü mü yapıyorsun pezevenk? Muri, Masri, Karavari. Kaptı Poçiki. Gel gel.
على فكرة انا مصري يا بابا، مصري أنا بابا.
Büyü yapıyor hayvan. Büyü yapıyor. Karavari, Musri, Huri, Ali, gel beni vuri, lobiye gönderi.
Aa bitti, tam böyle beğendiğim yerde bitti ha. Tam böyle tadında bıraktı gene bizi. Osurgan Otçuğum sana like atıp Barışcan kanalında olmadı ama Barışcan kanalındayım şu an. Kardeş.
on bir Ekim önemli bir gün.
Kardeş. Kardeşciğim. Diğer çarla park ediyorum şuraya. bir milyon olunca uyandırın.
Adamın Smurf hesabı var ya.
Oğlum ne yapalım? Bizim de Smurf hesabımız böyle abi.
YouTube'da Smurf hesabı var vallahi öyle.
Bak Barışçı çok komik ya. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Düşmesi adam değilsin ya. Akıncı bir git abi ya. Artık aa bak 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 artık Phoenix G değil o. Ego Phoenix diyor. Phoenix satmayı iyi bilir diyor.
Haydi. Oy.
Oy.
Gürkan Baba.
Ama anlamadım diye Phoenix öyle bir şey yaptı. Oğlum Phoenix kendisi bir kişilik ama illa bir biz G'yi G Tugay G'de falan da var da neyse güzel video. Nice nice.